Biraz tarih, biraz güncel anladığım kadarıyla başlıktan. Buyurun, söz sizde.
Herkese merhaba. Ee, ben Hilmi Ziya Ülken'in çok sayıda eseri var, çok e, yazdığı çok konu var. E, derinleşebilmek için bir kesit almak gerektiğini düşündüm. otuzlu yılların başında yazdığı, farklı türlerde yazdığı bu eserleri birlikte değerlendirmek gerektiğini düşündüm. Bunu yaparken de uyanış devirlerinde tercümenin rolünü merkeze aldım. Fakat bu eserin nasıl diğer eserlerde felsefi olarak kurulduğunu birazcık açıklamaya çalışacağım. Aslında açılış oturumunda hem Kurtuluş Hocam hem İsmail Hocam çok net bir şekilde kitabın iddialarını ve e, tezlerini söylediler. Ben ancak naçizane detaylandırmaya çalışacağım biraz daha. Şimdi iki bağlamda, bir ulusal bir uluslararası bağlamda, iki bağlamda aslında bu kitabı ele alabiliriz. Birincisi, biliyoruz ki Hilmi Ziya Ülken'in en felsefi kitapları bile aslında ülkenin e, o günkü politik, tarihsel koşullarıyla alakalı ve sorunlarıyla alakalı ve kitabın başındaki uyanış devirlerindeki uyanış halinde olan Türkiye Cumhuriyeti olduğuna göre do aslında kitabın en alakalı olduğu yer yeni rejim. Ve yeni rejimin görüyoruz ki aslında Cumhuriyet bile kurulmadan önce tercüme politik ajandanın çok önemli bir maddesi. Daha bin dokuz yüz yirmi bir yılında önce Telif ve Tercüme Heyeti, yirmi üç yılında Telif ve Tercüme Encümeni, burada Ziya Gökalp'in de bir dönem başkanlığını yaptı. bin dokuz yüz yirmi altıda Talim ve Terbiye Dairesi'ne dönüşüyor. Bunun altında bir tercüme şubesi var. Hilmi Ziya Ülken de buraya aza olarak seçiliyor. Bu dönemde de Gaston Richard'dan yaptığı ilk çeviri, çevirisi var. yirmi altıda bu tercüme şubesi Latin alfabesiyle ilgili politik gerekçelerle kapatılıyor. Kitap aslında tam buranın kapandığı ve kırktaki hareketin başlama, henüz başlamamış olduğu bir dönemde yazılıyor. Ve burada diyor ki bu tercüme hareketi bir devrin umumi davası olmalıdır. Bunu sistematik bir şekilde, planlı bir şekilde sürekli olarak yapılmalıdır diyor. Hatta kendisi Fransızca söylediği için bunu ideoloji pasyone anlamında ihtiras, yani Hilmi Ziya'da çok gördüğümüz bir kavram. Tutkulu bir şekilde bu çeviriyi yapmalıyız diyor. Daha sonra tabii bin dokuz yüz kırkta tercüme bürosu kurulduktan sonra kitabın ikinci baskısı bin dokuz yüz kırk yedide çıkıyor. Oraya eklenen bir son bölüm var. O son bölümde diyor ki tabii ben bu kitabın ilk baskısını bin dokuz yüz otuzlarda yapmıştım. Onun üzerinden çok sular geçti. Bu tür çeviriler var. Şu anda bu tür çeviriler yapılıyor gibi bir değerlendirmede bulunuyor. Ve bin dokuz yüz altmış altı yılında da Türk Düşüncesi Nereye Gidiyor başlıklı bir yazısında son yirmi yılda yapılan tercüme hareketlerini değerlendiriyor. Değerlendirirken ne tamamen bu hareketin içinde yer alma şeklinde ne de tamamen hedef alıp eleştirmek şeklinde. Yani eleştirilerini getiriyor ama bütünü, büsbütün karşısında durmuyor.
Bu böyle bir şey var ama diyor ki en nihayetinde bugün artık bin dokuz yüz altmış altıda sosyoloji ve felsefe ile uğraşacak kişiler için onların eline verilebilecek en azından kitaplarımız oluştu gibi bir değerlendirme yapıyor. İkinci uluslararası alandaki ilişkilendirmek istediğim yer Ernst Renan'ın bir konuşması yirmi dokuz Mart bin sekiz yüz seksen üç tarihli. Çok derin etkileri olan bir konuşma bu. Nedense Türkiye'de İslam ve bilim olarak başlığı şey olmuş ama Fransızcadan çevirince İslamcılık ve bilim başlığı. Bu konuşmada Renan hem İslamofob hem Arabofob bir takım ithamlarda bulunuyor. Bu ithamların en önemlisi İslam dünyası felsefeyi öldürmüştür, boğmuştur. Aslında İslam dünyasının medeniyetinin en zengin çağındaki o büyük düşünürler aslında Arap Elkindi dışında Arap bile değildir gibi bir takım iddialar var. Tabii ki çok büyük bir reddiyeler silsilesine sebep oluyor. Başta Afgani olmak üzere Afgani, Namık Kemal, Ziya Paşa, Beyazidov gibi bir cevaplar silsilesi ve e, bizim sosyoloji açısından da hem Hilmi Ziya Ülken hem Cemil Meriç hem Niyazi Berkes, herkes bu tartışmaya bir şekilde atıfta bulunuyor. Yani bu hafızalara kazınmış bir tartışma, yani ona verilen cevaplar. Şimdi Hilmi Ziya Ülken'in Renan'ı doğrudan karşıya alarak değil, fakat kitabı bir bütün halinde Renan'a cevap veriyor. Hem Renan'a cevap veriyor hem de Batı merkezli tarih okumalarına cevap veriyor. O da şu, Renan bu konuşmada der ki keşke Bizanslılar biraz daha kıskanç olsaydı da biz on ikinci yüzyıldaki Yunan bilimini almak için Kordova'ya, Suriye'ye, bu dolambaçlı yollara gerek kalmasaydı. Yani burada İslam medeniyetini indirgediği pozisyon bir tür sanki o bilgiyi alıp bir süre muhafaza edip sonra gerçek sahibine vermiş gibi konumlandırır. Ve Ülken'in çalışması başlı başına kitabın kendisi, hayır İslam dünyası Yunan e, çıktılarından faydalandı ama bununla birlikte bunu aştı ve orijinal bir eser meydana getirdi anlamında. E, bu şekilde aslında Renan'a bir aracılık rolü değil, yaratıcı bir uygarlık olduğunu göstermesi açısından çok önemli. İkincisi, sanki güneşin altında söylenmemiş söz yoktur gibi bir Yunan merkezli, her şeyi Yunan'dan başlatan bir Batı merkezli e, tarih anlatısı var. Hilmi Ziya Ülken bunu da eleştirir. Hem Mezopotamya'ya yaptığı vurguyla hem de aslında kendi yeni ortaya koyduğu bir uygarlık anlayışıyla, ki bu uygarlık anlayışı, Ülken'in uygarlık anlayışı hem bu kitabın hem de düşüncesinin farklı dönemlerdeki belki bir süreklilik, yani onun medeniyeti nasıl anladığıyla ilişkin.
Der ki uygarlık hakkında iki tür görüş var. Biri bedbin görüş, biri nikbin görüş. Bedbin görüşe göre, yani karamsar görüşe göre bu döngüsel bir süreç. Yani İbn Haldun'da, e, Vico'da, Spengler'de gördüğümüz uygarlıklar doğar, ölür, e, gelişir, ölür gibi. Hilmi Ziya Ülken bunun karşısında iyimser, yani nikbin tarafta kendi konumlandırıyor ve diyor ki uygarlığın kaidesi döngü değil, bir döngü değil, tam tersine çoğalma ve yayılma suretiyle devamdır. Uygarlık sürekli bir yürüyüştür. Yani böyle bir açılmadır. Ve o anlamda uygarlık kelimesinin Hilmi Ziya'nın kullandığı şekilde büyük harfle başlaması lazım. Çünkü uygarlık tektir Hilmi Ziya'ya göre. Yani tek bir uygarlık vardır. Onu parçalamak mümkün değildir. Bir parçasını çekip almak mümkün değildir. Der ki Goethe Hafız'dan Racine kadar yakın birinden bahseder gibi bahsediyor. Bir parçasını çekip alamıyorsak ve bu tek bir bütünse bu durumda Şark'la Garp ikiliği de ortadan kalkmış oluyor kendi tabiriyle ve Yunan mucizesi de aslında mucize mahiyetini kaybetmiş oluyor. Artık mucize olmaktan çıkıp o tek uygarlığın bir merhalesine dönüşmüş durumda oluyor. Şimdi uygarlık tek ama Rönesanslar ve hümanizmalar çoğul. Yani şeyler, farklı uygarlık tecrübeleri, farklı tecrübeler belli dönemlerde yaptıkları Rönesanslar aracılığıyla bu tek uygarlığa katılıyorlar. Yani Rönesanslar bu anlamda uygarlığa açılan kapılar olarak görüyor. Ve kendi savunduğu düşüncede Anadolu merkezli bir Rönesans uyanışla o tekil medeniyete katılmak. Aslında bunun felsefi altyapısı çoktan hazırdı Hilmi Ziya Ülken'de. Yani bin dokuz yüz otuz beşe gelmeden daha aşk ahlakında kendi felsefi görüşünü şöyle söylüyordu. Vitalist felsefe, vahdetçilik dediği realitelerin gittikçe yükselen silsilesi diyerek. Giderek yükseliyor. İnsani vatanperverlikte olgular aleminde atılan her adım idealinin ve mümkünün yeni bir gerçekleşmesi diyor. Ve yirminci asır filozoflarının ön sözünde de ben bu arayışlara girdim, farklı felsefi arayışlara girdim. Fakat şu anda olduğum nokta tekamül ve inkılap fikrine dayanan dinamik materyalizm diyor. Dolayısıyla bütün bu felsefi altyapısı uygarlığın giderek genişlemesi fikri ve Rönesanslar arayışıyla, aracılığıyla uygarlığa katılma fikrinin e, felsefi temeli e, bu şekilde oluşmuş oluyor. Fakat ben üçüncü bir bağlamla daha ilişkilendirmek istiyorum. Üçüncü bir bağlamda daha konuşmak istiyorum. Bu da hem eserin kendi döneminde cevap verdiği tartışmalar çok önemliydi ve bunlardan bahsettik. Ama bu eserin bugün ne kadar gündemde olduğu, ne kadar güncel olduğu anlamında şu anda bin dokuz yüz doksanlardan beri çok yeni bir alan aslında fikirlerin uluslararası dolaşımı diye bir çalışma alanı var. Burada gördüğünüz üç, üç biri konferans, biri kitap, biri diğer ikisi kitap. Bunların tamamı iki bin yirmi sonrasında. Ve bu fikirlerin uluslararası dolaşımı dediğimiz çalışma konusu genel olarak Şunu inceliyor, yani ilk ortaya çıkardığı şey, biz teorilerin bir yerden bir yere giderken nasıl e, dolaştıklarına bakarken ilk fark ettiğimiz şey aslında böyle bilgilerin serbestçe dolaştığı, fikirlerin serbestçe dolaştığı bir ekümenik bir bilimsel alan diye bir şey söz konusu değil. Bu süreç sürekli bir asimetrilerle malum, kesintilerle malum, giderken dönüşmelerle, yani bu fikirler alınırken farklı işlevler başka bir yere aktarılırken farklı işlevler kazanıyorlar, uyarlanıyorlar, tümden değiştiriyor, değiştiriliyorlar, hatta bazen reddediliyorlar. Yani çalışma alanı yeni ama konusu konusu çok eski. Daha Komünist Manifesto'da Karl Marx diyordu ki e, Alman e, sosyalistleri suçluyor. Diyor ki bunlar diyor Fransız sosyalist literatürünü Almanca'ya te- tercüme ederken fikirlerin de e, şey bağlamın onunla birlikte gitmediğini unuttukları için, yani bu fikirlerin sosyal bağlamını unuttukları için çevirdikleri literatür hiçbir işe yaramadı. Almanya'da da bütün pratik değerini kaybetti diyor. Ya da bildiğimiz bir örnek, Norbert Elias'ın Uygarlık Süreci kitabı bin dokuz yüz otuz dokuzda basılıyor. Kimsenin umurunda olmuyor. yetmiş altıda bir anda ortaya çıkıyor, sosyal bilimlerin klasiği haline geliyor gibi. bin dokuz yüz ellilerde Fransızlar Heidegger aşkı başlıyor. Aslında bu aşkın, yani inanılmaz çeviriler, bu aşkın arkasında aslında Sartre'a karşı koyma, Sartre'ın karşısına çıkaracak bir figür bulma e, fikri var. Dolayısıyla biz görüyoruz ki bu dolaşım çeşitli yerlerde kesintiler ve dönüşümler geçiriyor ve bunun bunun çalışılması, bu bir görecelilik meselesi değil, yani herkes istediği gibi algılıyor meselesi değil. Bunun sosyolojik tarihsel analizini yapan bir çalışma bu. Yani bunun mekanizmalarını ortaya çıkarmak için. Neden dönüşüyor? Çünkü uluslararası bilim dediğimiz, e, bilim alanı dediğimiz yerde kültürel emperyalizmler var. Biz de bugün muzdaribiz. Yani bizim fikirlerimiz öyle serbestçe dolaşıma girmiyor. Belli çalışma konularında yazmamız gerekiyor. Belli atıflar vermemiz gerekiyor gibi. Ya da e, ulusal alanlarımız var, bir görme biçimimiz var, geleneğimiz var. Biz o perspektiften algılıyoruz. Fakat şunu görüyoruz, alan çok geniş, fakat şunu görüyoruz ki bir alan ne kadar güçlüyse ve kendini ne kadar iyi kurmuşsa dışarıdan gelen fikri o kadar çok kırıyor. Yani o kadar içerirken dönüştürerek içeriyor. Ne kadar zayıfsa, sınırları ne kadar açıksa o zaman dışarıdan gelen teori de doğrudan içeri giriyor. Şimdi Hilmi Ziya Ülken'deki bu mesele, tercüme meselesi, evet tercüme meselesi derken bu dil bilimsel anlamda bir e, orji, kaynak dilden hedef dile aktarım meselesi değil.
Ya da böyle olmadığı gibi bir bilgi birikiminin, bir bilgi kütlesinin olduğu haliyle bir yerden bir yere intikali de değil. Bu değişim Fenike'den, Mısır'dan Yunan'a giderken ya da Yunan'dan, Hint kaynaklarından İslam'a gelirken sürekli bir uzvi seçme ve in, inhitaba maruz kalıyorlar. Sürekli kırılıyorlar. Sabah İsmail Hoca e, bunu anlattı. İslam düşüncesi Yunan'ı alırken Hesiodos'u almadı gibi. İşine yarayacağı kısımları alıyorlar. Ya da Latinler mesela Yunan bilimiyle ilişki kurarken onun e, politik, siyasi yönlerini, siyasete cevap veren yönlerini plastik sanatlarına alıyorlar. İslam düşüncesi mesela Yunan mitolojisini almıyor. Neden? Çünkü kendisine göre onu yorumlayarak. Şimdi bu sürecin ne kadar kompleks olduğunu Hilmi Ziya Ülken'in bize sunduğunu yapmak için bir eserle karşılaşıldığında, farklı bir medeniyet, uygarlık tecrübesinden gelen bir eserle, düşünceyle karşılaşıldığında ona uygulanabilecek işlemler. Ben yirmi yedi tane farklı fiil çıkardım Hilmi Ziya Ülken, Ülken'in kitabından. Yani sadece bir metni alıp çevirmek değil, ona rötuş yapabilirsiniz, onu talik yazabilirsiniz, tellis edebilirsiniz, şerh edebilirsiniz. Dolayısıyla aslında Hilmi Ziya Ülken'in dediği şu: medeniyetin sıklet merkezi değişiyor ve hudutlar genişliyor. Eskiden birçok şeyler yeniye karışıyor, birçok şeyler de dökülüyor. Dolayısıyla aslında medeniyetin sürekli ilerlemesi fikirlerin süreksiz bir dolaşımı üzerinden oluyor. Ve buradaki tercüme kavramı da bildiğiniz o eseri tabiri caizse didik didik etmek üzerinden gidiyor. Yani onunla ilişki kurmak üzerinden gidiyor. Bunun da bir süreci var aslında. Evet, bir sürece bağlıyor bunu. Taklitle başlıyor. Aslında taklit başlı başına kötü bir şey değil Hilmi Ziya Ülken'de. Neden? Taklit eğer kendinden sonraki bir sürecin parçası olur, olursa o zaman kötü değil. Çünkü çıraklık devresi geçirmeden usta olunmaz. Diyor ki bir Rasin zirvesine ulaşmak için Latinleri taklit eden yüzlerce unutulmuş muharririn ehramına ihtiyaç vardı. Taklit ne zaman kötü? Taklit, taklitte kalındığı zaman kötü. O zaman da hiçbir zaman ustalığa yükselemeyecek bir fikir çömezliğinde kalmaya mahkum olur düşünce. Fakat bu taklit aşaması geçildiğinde burada aslında büyük yaratışı meydana getiren şey dışarıdan yapılan aşıyla onun karşılaştığı aksülamel, mukavemet yani. Onun oradaki fikir çarpışması. Ve biz burada anlıyoruz ki düşünce zenginliğini doğuran şey tercümenin bizzat kendisi değil. Ona yöneltilmiş tenkit ve eleştiriler düşünce zenginliğini yaratıyor. Adını felsefi olarak zaten anlaşılır bence. Doğru koyarsak antitez.
Tez, antitez meselesi var burada. Ben bu diyalektiğin önce Hegelci bir diyalektik olup olmadığını araştırmıştım. Biraz buna bakmıştım. Fakat insani vatanperverlikte kendi düşüncesinin zihni diyalektik olduğunu söylüyor. Ve burada diyalektik mündemiç ve izafiyetçi olan bir kesrette vahdete ulaşmakta, tabir caizse bir nevi monopluralizme varmaktadır. Kendisi monopluralizm, tekillikte, e, tekillikte çoğulluk gibi. Bunu şunu demek istiyorum. Yani senteze ulaşılan çelişkilerin kaybolmasıyla bir senteze ulaşma değil. Kendi karakterlerini koruyarak, özgün karakterini koruyarak onun içinde yükselme gibi. Ve bu bir sonlu diyalektik de değil. Yani Hegelyen ya da Marksist sonlu diyalektik de değil. Daha çok Adorno ve e, Horkheimer'da gördüğümüz tamamlanmış diyalektik, açık uçlu bir diyalektik. Buradaki açık uçlu bir diyalektik. Neden? Çünkü medeniyet sürekli bir yürüyüş, sürekli bir e, netice. Ve sonunda, bu sürecin sonunda artık tercümeler yavaş yavaş yerlerini şerhlere bırakmaya başlıyor ve yaratıcı evreye geçiliyor. Burada artık mahalli rengin de ortaya çıktığını, özgün orijinal şeyin ortaya çıktığını söylüyor ve en mesela en bariz örnek olarak kendi koyduğu için söylüyorum. Farabi'nin üç devresi. Birinci devrinde zeminleri tanıtıyor, ikinci devrinde tenkit etmeye başlıyor, üçüncü devresinde şahsi felsefesine izahate koyuluyor. Dolayısıyla ancak kendi rengini koruyarak, kendi karakterini koruyarak bu uygarlıkla bütünleşilebilir, o kapıya gidilebilir diyor. Diyor ki kendi rengini koruyamamış olanlar, yani kendi bu zihniyeti, Batı zihniyetini kendi gelenekleri içinde kazanamayarak Batı'nın teknik üstünlüğü altında ezilenler Batı kültürünün maymunu haline gelirler. Bence bu düşünce biçimi bugün hala bize bu batılı bilgiyle, yabancı teorilerle nasıl ilişki korumamız gerektiği konusunda çok fazla şey söylüyor. Yani bu taklit aşamasından nasıl sonraki aşamalara geçebileceğimiz hakkında bir şeyler söylüyor. Son olarak bence kitabın Hilmi Ziya Hocam'la karşılaşabilseydim ona bir soru sormak isterdim kitapla ilgili. Çünkü kitabın içinde bir paradoks olduğunu düşünüyorum. O da acaba bu medeniyetler tercümeleri yaptıktan sonra yaparak tercümeler aracılığıyla mı uyanıyorlar? Yoksa zaten uyanmış durumda oldukları için farklı bu fikirleri kendilerine mal edecek bir içerme kapasitesi mi geliştiriyorlar? Teşekkür ederim.